<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Molla Fenari <clears throat> Hazretleri arkadaşlar ne buyuruyor? Fenekulu rahmetullahi aleyhi. Fenekulu biz deriz. Bi'tibaril cihetil ula <clears throat> birinci ciheti itibarıyla yani zati değil mi?
Evet, ciheti vahde-i zatiye.
Ciheti vahde-i zatiyesi itibarıyla el mantıku mantık <clears throat> ilmun yubhasu fihi öyle bir ilimdir ki kendisinden onda bahsediliyor. Neden bahsediliyor kendisinden? Anil a'radi ezzatiyeti, yani zata arız olan değil mi?
Böyle seyda.
Zata arız olan şeylerden bahsediliyor. O da lit tasavvurati ve tasdikati, yani tasavvur ve tasdikata arız olan şeylerden bahsediliyor. O da hangi cihetiyle?
Evet.
Min haythu nef'iha fil isali ilel meçhulati. Yani haysiyet şu cihettir arkadaşlar. Mantık bizim malum olan tasavvuratta ve tasdikattan meçhul olan tasavvurat ve tasdikata ulaşmamıza vesiledir arkadaşlar. Ev anil a'radi ezzatiyeti lil makulati es-saniyeti veya bu birinci <clears throat> cihetle yani ciheti zatiye ile nelerden bahsediliyor kendisinde? Anil a'radi ezzatiyeti lil makulati es-saniyeti. İkinci yani makule-i saniyeye arız olan şeylerden bahsediliyor ki elleti la yuhâzâ biha emrun fil harici. Yani hariçte ona ne olmayan bir hizasında bir şey olmayan
Evet.
değil mi? Yani bir karşılığı
Yok. Hariçte fil vaki yok.
fark, yani vakada hariçte bir karşılığı olmayan şeylerden bahsediyor. Min haysu şu cihetten ki tentabiku alel makulatil ula min haysu tentabiku alel makulatil ula elleti yuhâzâ biha emrun fil harici.
Tabi teştemilu alel makulati el ula, birinci makulata ne olmuş oluyor? Şamil geliyor ki o birinci makulatın hariçte ne vardır? Bir karşılığı
Vardır.
vardır. Peki şerha bakalım.
Şerh.
Kul Ahmet ne diyecek? Bu ibareyi alıp nerelere götürecek?
Buradayız.
Peki. <clears throat> Evet, Kul Ahmet arkadaşlar ne diyor? Kavluhu, Molla Fenari'nin şu kavli, anil e'radi ezzatiyeti, <clears throat> yani mantık ilminde birinci <clears throat> ciheti vahde-i zatiyede neden bahsediliyor arkadaşlar? Anil e'radi ezzatiyeti. E'radı zatiye, yani zata, zati olan şeye arız olan şeylerden bahsediliyor. Vel garadu, evet,
Vel ardu zatiyyu
vel ardu mu o?
aradu. Arız olan şeylerden demiş, bahsediyor demiş işte.
Evet. Vel ardu, evet, afwan. Vel aradu ezzatiyyu, peki aradı zati nedir? Ma yulhaku eşşey'e, bir şeye bitişiş. Ma yelhaku eşşey'e, bir şeye ne yapıyor? Bitişiyor. Niçin bitişiyor? Lizatihi, zatı için bitişiyor. Ev li cüz'ihi, veya onun cüz'i olduğundan dolayı ona bitişiyor. Daha neye bitişiyor? Ve lima yusavihi, veya ona eşit olan şeye ne yapıyor? Bitişiyor. Ne gibi? Ketaaccübi vel hareketi bil iradeti, daha ve dahki yahut da ve dahiki lil insani. Yani bu taaccüb, el hareketu bil irade ve dahk ve dahiku ve dahiki, bunlar
Taaccüp zata örnek. Hareketi irade cüz'e örnek.
evet,
Müsaviyete dahke örnek.
değil mi? Yani el insan dediğiniz zaman Ne diyoruz? Hayvanun dahikun dediğimiz zaman yani dahik ne olmuş oluyor? Ona musavi olmuş oluyor.
Olmuş oluyor. Direkt zat.
Kavluhu efendim?
Yani direkt şey olarak değil, zatına müsavidir. Direkt zatiyatından değildir.
Evet.
Zatına hasadakları aynıdır.
Ona musavidir yani.
Evet.
Kavluhu min haysu nef'iha fil isali. Yani min haysu nef'iha fil isali. Ne dedi? Anil a'radi zatiyeti, yani el mantıku ilmun yubhasu fihi anil a'radi zatiyeti lit tasavvurati ve tasdikati, ama hangi cihetiyle?
Yani
Min haysu nef'iha fil isali
ilel meçhulat.
ilel meçhulati, yani malum olan şeylerle tasavvurattan, tasdikattan meçhul olanlara ulaştırma menfaati cihetiyle ne yapılıyor? Burada kendisinden bahsediliyor. Değil mi?
Belisinde.
Ev anil a'radi, evet. Aşağıdayız değil mi?
Yok burada memine hays neden bir lisanin ez zarfu imma
Evet. Kavluhu min haysu nef'iha fil isali ezzarfu imma mutaallikun bi yubhasu, orası yanlış zapt edilmiş.
belisinde.
İmma mutaallikun bi yubhasu ey yubhasu anha bi sebebi nef'iha, yani menfaati sebebiyle ne yapılıyor? Onda kendisinden bahsediliyor. Yani min haysu, o min harfi ceri yubhasuya ya mutallıktır. Ev bil a'radi yahut da gerideki a'raza nedir? Mutallıktır. Ama bi itibaril mana, yani onun manasına itibar ederekten oraya mutallık ediyoruz. Ey ne demek a'rad? Ey el-levahi, yani bil levahiki yahut da el-levahiku min haysu nef'iha.
Evet.
Oldu mu inşallah? Çünkü a'raz da
Camit olduğu için ona car mecrur müteallik olamaz.
evet. Ama mana bakımında levahik ve a'raz birbirine nedir? Yakındır.
Evet.
Ve damiru damir racun ile tasavvurati ve tasdikati min haysu nef'iha deyince o damir nereye dönüyor? Tasavvurata ve tasdikata dönüyor ama la ilel a'radi ezzatiyeti, yani a'radı zatiyeye dönmüyor.
Evet.
Niye? İzil haysiyetu çünkü oradaki min haysudaki o haysiyet o nedir? Kaydul mevdu'i. Mevduun kaydıdır. La el a'radi ezzatiyeti, yani a'radı zatiyenin kaydı değildir.
Değil.
Dolayısıyla fela yeridu aleyhi makile. Çünkü bazıları herhalde oraya ağırlık ettirmişler veya o kaydı ve dolayısıyla şöyle bir itirazda bulunmuşlar. Bize göre tabii ki mevduun kaydı olduğu için a'radı zatiyenin olmadığından dolayı bize böyle bir soru varit olmuyor. Böyle bir işkal varit olmuyor. Fela yeridu aleyhi maqil inne hâzihil a'rada, şu zatiye arızı olan şeyler evsafun, bir takım vasıflardır lil mutasavvurati, değil mi?
Tasavvurat o mim zadise ya.
Lit tasavvurati ve tasdikati.
Yanlış yazılmış.
Güzel. Tasavvurat ve tasdikatın neydir? Vasıflarıdır. Ve la dahle leha fil isali. Halbuki bunların ulaştırma hususunda neyi yoktur? Bir dahli yoktur demişler.
Yok.
Li'ennel musile ve cüz'ehu, ulaştıran veya o ulaştıranın cüz'ü huve nefsu tasavvuratı ve tasdikati. Onların vasıfları değil, bizatihi kendileri ne yapıyor? Ulaştırıyor. Vel maksudu min hadel kaydi. Peki bu kayıttan maksat nedir? Ennel mantıka, mantık ilmi la yubhasu fihi an cemii ahvali tasavvurat ve tasdikati. Artı tamam tasavvurat ve tasdikattan bahsediliyor ama hepsinde, yani bütün hallerinden olmuyor. Kendisinden bahsedilmiyor. Bel an ahvaliha ellahikati leha, yani tasavvur ve tasdikatın bazı kendisine bitişen hallerinden bahsediliyor orada. Bi'tibari nef'iha, yani o da menfaati itibarıyla bi'tibari nef'iha, evet
İsali ilel meçhulat. Bu kayıtla.
efendim,
Yani bu kayıtla bahsediliyor.
evet.
Meçhulata ulaştırma kaydıyla bahsediliyor.
Neydi o en sondaki, o sayfanın sondaki şeyi harfi cer neydi?
Şeysela. Bir itibari nef'eha fi isali.
Ha. Evet. Bi'tibari nef'iha fil isali
İlel meçhulat.
İlel meçhulati ve tilkel ahvalu, bunlar ise hiye el isalu, zaten isalın yani ulaştırıcı olan şeylerin kendisidir. Kema fil hududi ve rusumi, değil mi?
Belli.
Hadler değil mi? Haddi tam, haddi nakıs, resmi tam, resmi nakıs vel akiseti kıyaslarda ve ma yetevakkafu aleyhi el isalu artı yani ulaştırmanın değil mi? Kendisi üzerine tavakkuf ettiği şey, bağlı olduğu şey kevni tasavvurati külliyeten, değil mi? Tasavvurat külli olursa bir şeye ulaştırır sizi. Ve zatiyeten ve aradiyeten ve cinsen ve faslan ve hasseten fe innel musile ile tasavvurati, tasavvurata ulaştıran yetevakkafu ala hadihil ahvali bila vasıtatin, vasıtasız ne oluyor? Bunlara bağlı yetevakkafu, tavakkuf ediyor. Ne üzerine? Ala hadihil ahvali, az önce zikretmiş olduğumuz hallere bağlı oluyor. Hem de bila vasıtatin, vasıtasız ve kevni tasdikati, mesela tasdikatlarda kadiyeten, kadiye olursa bir şeye ulaştırır sizi.
Evet.
Ve aksi kadiyetin, kadiyenin aksi olursa ve nakidi kadiyetin ve hamliyeten ve şartiyeten ile gayri zalike, diğer konuları da, diğer meseleleri de buraya kıyas ediyor. Hepsini zikretmeyeyim. Fe mevdu'ul mantıki, mantıkın mevzusu nedir o? <clears throat>
Mukayyedun
Mukayyedun, neyle kayıtlanmıştır?
bi sıhhatil isal.
Bisihhatil isali, yani ulaştırmaya elverişli olacak. Ulaştırabiliyor mu, ulaştıramıyor mu? Ulaştırması sahihse eyvallah. La bi nefsil isali, yani illaki bil fiil ulaştırması ne değildir?
Mantıkın mevzusu değildir.
Değildir. Yani mevzusu nedir? Yani hedefine ulaştırıyor mu, ulaştıramıyor mu? Ulaştırıyorsa tamam, ama bil fiil onu ulaştırması ne değildir? Şart. Belil isalu, yani ulaştırmak, yani bizim diyelim ki neye ulaşmak istiyoruz? İşte malum bir tasavvuratımız vardı. Meçhul bir tasavvurata gidecektik. Veyahut da malum bir tasdikatımız vardır. Onun üzerine meçhul bir tasdikata gidecektik. وَمَا يَتَوَقَّفُ عَلَيْهِ الْاِيسَالُ, bir de İsa'nın kendisi üzerine bağlandığı şey e'radun zatiyetun. Bunlar nedir? E'radı zatiyedir. Lehu, değil mi?
Evet.
Lil mevdu'i.
Ne? Lehu. He?
Lehu lil mevdu'i yani. Lil mantık mevdu'il mantık.
Evet. Yani mantıkın mevzusu için dolayısıyla fe yubhasu anhuma fi hadel ilmi zatiye arız olduğu şeylerden dolayı bu ilimde kendisinden ne yapılıyor? Bahsediliyor. Fe in qile, şöyle bir şey söylenirse leyse fil mantıki mes'eletu, değil mi?
Evet.
Mes'eletun mahmuluha el isalu, yani mantıkta şöyle bir mesele yoktur. Ne? Mahmuluha el isalu, yani mahmulu isal olan bir mesele yoktur. Ev ma yetevakkafu aleyhil isalu, veya mantıkta böyle işte isalın kendisi üzerine tavakkuf ettiği şeyler gibi bir konu, bir başlık yoktur.
Yok.
Böyle bir şey denilirse kile şöyle cevap verilir. İzâ hukime alel ma'lumi tasavvuriyyi, yani malumu tasavvuru üzerine hüküm verilirse nasıl? Bi ennehu haddun ev resmun, o zaman kâne manahu, onun manası şu olur. Ennehu musilun ilel meçhulü tasavvuriyyi bila vasıtatin, yani vasıtasız işte meçhul olan tasavvura ulaştırır demektir. Yani tamam İsal'dan direktmen bahsetmiyor veyahut da ma yetevakkaf aleyhil İsal'dan da direktmen bahsetmiyor ama işte bu malumu tasavvuru dediğimiz zaman bu ne yapıyor? İşte meçhulu tasavvuraya bize ulaştırır. Yahut da malumu tasdiki dediğimiz zaman meçhulu tasdikiye ne yapıyor? Bizi ulaştırıyor. Yani dımnen sanki kendisinden ne yapılmıştır? Bahis veyahut da işaret edilmiştir.
Edilmiştir.
Vakıs ala hâzâ, bunun üzerine sen ne yap? Kıyas yapabilirsin.
Aşağıda mesela örnek veriyorsa mesela malumun tasavvuri ne olsun? İnsan olsun. Hayvanın natıkın olsun mesela. Biz hayvanın natıkına deriz ki mesela nedir bu? Haddün deriz. Sonra kullu haddin musulun ilal matlubi. Dolayısıyla bu da nedir? Hayvanın natıkun musulun ilal matlubi deriz. Bu da bu şekilde şeye ulaştırır. Matluba ulaştırır.
Eyvallah.
Peki. Buraya kadar galiba değil mi?
Buradan sonra bir iki satır var Seyda. Bunlar çoğu hem basit hem de üç satır.
Kavluhu elleti la yuhada biha emrun fil harici. Yani hariçte onun karşılığı yoktur. Yani onunla böyle karşılaştıracağımız bir şey yoktur. Ey la yusafu biha şey'un. Yani onunla bir şey ne yapılmaz? Vasıflanmaz. Hale vücudihi fil harici. Bel hiye minel avaridi ezzihniyeti. Belki o nedir? Böyle zihine arız olan şeylerdendir. Hariçte onun bir karşılığı yoktur. Kel külliyeti vel cüz'iyeti ve zatiyeti vel aradiyeti. Bunlar yani zihne arız olan, zihinde tasavvur edilen şeylerdir. Bunların hariçte neyi yoktur? Bir karşılığı
Yok.
yoktur.
Tamam.